2022 Kafkas Çerkes Derneği yıl sonu gösterisindeyiz. Yanımızda Kayseri Kafkas Derneği Başkanı Nurşah Özyürek ve Kafkas Çerkes Derneği Başkanı Eren Özden var. Öncelikle merhabalar, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk, sağ olun.
Başkanım merhabalar, organizasyonunuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Merhaba, bugün sezon sonu gösterisi için hazırlanmıştık. Sağ olsunlar Kayseri Kafkas Derneği de bizim davetimizi kırmadı. Uzun bir yoldan geldiler. Başkanları Nurşah Hanım kırmadılar bizleri. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz onlara da. Güzel bir organizasyon oluyor. Salon tamamen doldu. Etkinlikler de şu an sorunsuz gidiyor. Gayet memnunuz. Güzel bir akşam geçirdiğimizi düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz, emeklerinize sağlık. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Bizler Kayseri'de ikamet eden Çerkezler olarak il dışında ve yurt dışındaki diğer Çerkezlerle etkileşim halinde olmayı çok önemsiyoruz. Diasporanın ve anavatanın bir arada güçlü olmasını çok önemsiyoruz. Bu manada Başkanlar Kurulu'nda yaptığımız çağrıya cevap veren değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizlere ev sahipliği yaptı. Nazik daveti ve misafirperverliği çok kıymetli bizim için. Umarım gençlerimiz de bizlerden aldığı bu bayrağı güzel bir şekilde geleceğe taşırlar. Bizim için çok güzel bir geceydi.
Teşekkür ederiz. Tekrardan ayaklarınıza sağlık.